Evet gençler. Evet, merhaba gençler. Hoş geldiniz. Bozkurt Ümit! Bozkurt! Hayırlı işler. Sağ olun, merhaba, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, sağ olun. Evet, o gelmedi, sağ olun. Hayırlı işler, merhaba, nasılsınız? Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi diyelim, iyi olalım.
Evet, ya esnafın durumu malum yani.
Yani.
Evet, depremzede gibi abi.
Yine çok şükür.
Evet, evet. Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı günler. Evet. Evet. Daha iyi olması için çalışıyoruz.
Bir şeyler ikram edelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Doldurmaya çalışıyoruz. Geri doldurmaya çalışıyoruz. Diğer çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Merhabalar, nasılsınız? Nasılsınız? Hayırlı günler, hayırlı işler. Hayırlı günler, hayırlı işler olsun. Geçmiş olsun sizlere. Üzerinden bir sene geçti ama hala yaralar açık olmaya devam ediyor. Tam bir iyileşme sağlanmamış. Tabii tabii. Evet.
E, Hatay İskenderun Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Benim adım Mehmet Akif Bebek. E, sınıfımda Türk'ten fazla yabancı öğrenci olmasına rahatsızım. Çünkü Türklerin kullanamadığı imkanları kendileri kullanıyor. Arkadaşlarım yurt sorunu yaşarken Dörtyol tarafında, Kırıkhan tarafında yurt bulamazken kendileri İskenderun'daki yurtları doldurmuş durumdalar. Ayrıca resmen çeteleşmişler, yani Türklerle bir irti- yani irtibatları yok, kendi aralarında kendi muhabbetlerini çeviriyorlar. Ya ben bundan rahatsızım. E, Türk Türk benim sınıfım e, on altı kişi, dört Türküz.
Sınıfta kaç öğrenci var?
E, kalanları Türk vatandaşlığı almış yabancı öğrenciler. Zaten isimlerinden de.
Bunların hepsi vatandaşlık almış mı?
E, bir iki tanesi yabancı öğrenci sınıfında, kalanı e, işte Suriyeli olanlar yabancı öğrenci sınıfında değil, e, Türk vatandaşlığı almışlar ama Faslı var, e, ondan sonra Lübnanlı var, Afrika ülkelerinden gelenler var. O şekilde.
yirmi kişilik sınıfta dört Türksünüz.
Aynen o şekildeyiz hocam.
Evet.
Yani e, inanmayan da gelip bakabilir yani İskenderun Teknik Üniversitesi'ne.
Evet. Peki diğer bölümlerde, diğer sınıflarda durum buna benzer mi?
Hocam e, kendileri YÖS'le geldiğinden, yani Y K S'ye girmiyorlar, A Y T, T Y T'ye girmiyorlar.
Evet.
E, yabancı öğrenci sınavıyla geldiklerinden ortalama seksen yetmiş puan alan, yüz puan üzerinden hesaplanıyor onlarınki. yetmiş seksen puan alan, yani Türkiye'deki bizim üniversitemiz gibi hani çok üst düzey olmayan üniversitelerde istediği bölümlere yerleşebiliyorlar. Genelde de mühendislikleri tercih ediyorlar. E, makinede çok fazla var, elektrik elektronikte çok fazla var, inşaatta çok fazla var. Bu şekilde hocam.
Yani biz burada yalnız kaldık işin açıkçası. Bize de kimse sahip de çıkmıyor.
Ama Zafer Partisi sahip çıkıyor öyle deme.
Ve yakinen takip ediyorum.
Evet, Zafer Partisi Hatay'ın yanında, İskenderun'un yanında, Kırıkhan'ın yanında. Bakın ben buraya en fazla gelen genel başkanım muhtemelen ve e, Hatay'ın sorunlarını dile getiren, e, anlatan en sık ve Hatay'ın yaşamış olduğu sıkıntıların ne kadar büyük sıkıntılar olduğunu sık sık dile getiriyorum. Ama şimdi ben de sizden bir destek istemeye geldim. Ne destek? Yerel seçimler geliyor.
Tabii.
Benim elimi güçlendirin.
Siz de bu seçimlerde oyunuzu Zafer Partisi'ne verin. İki tane oyunuz var biliyorsunuz. Ondan sonra ve e, Zafer Partisi'ne vereceğiniz oy şu anlama gelecek. Bu yaşananlardan mutlu değiliz.
Hı.
Sığınmacılar vatanlarına dönsün istiyoruz.
Doğru.
Siz ne kadar yüksek oy verirseniz ben de dönüp bak bundan sonra Hataylılar bu durumdan memnun değiller. Bundan sonra bu insanların artık Türkiye'nin dostları olarak vatanlarına dönmesini istiyorlar diye anlatabileceğim. Yoksa bir başka partiye oyunuzu verdiğinizde bu sığınmacılar gitsin anlamına taşımıyor.